Selam, mil- selam millet. Ben Batuhan. Bugün sizlerle Unturned'da sınırsız su ve sınırsız benzin ile ilgili bir rehber anlatacağım. Bu benim ilk videom. O yüzden hatalarımı mazur görmenizi diliyorum. Bu kadar. İlk bu rehberi seçtim çünkü ana malzemeler, yani oyundaki ana malzemeler su. Yani benzin ana malzeme olmasa da hani gerekiyor. Bir yerden mesela siz şimdi Alberton şurada. Alberton'a yürüyerek gitseniz uzun süre ama <laughs> süre veremeyeceğim çünkü hesaplamadım. Arabayla çabuk gidersiniz. Bu arada ben yolda geliyordum. Arabam takıldı. Zombiler de peşime geldi. Direkt Alberton'dan bir araba aldım. Geldim buraya, kaçtım. Videodaydım çünkü. Ama videoda bir yerde kapatmış. Kapatmış kendini. Bandicam'in azizliğiyle. Bu kadar. Geçelim. Ee, öncelikle sınırsız suya geçmeniz için, sınırsız su, e, tam sınırsız su içmeniz için öncelikle size bir tane kantin lazım. Suluk. Şu an full. İçeyim şunu. Bunu nasıl dolduracağız? Tamam. Suluğumuz var arkadaşım. Diyorsunuz ki suluğumuz var birader. Şimdi bu suluğu nasıl dolduracağız? Ya çok kişi deniz kenarını tercih eder ya da bu kuyular. Bu kuyulara gidersiniz. Şu yere değil. Yere sağ tıkladığınızda yere almaz. Şu köşelere sağ tıkladığınızda alır. İçersiniz. Oh mis. Bu kadar. Ve de deniz kenarlarına gidip göstereyim. Göstermekte fayda var yani. İçelim şu an. Şu an full mu boş mu olduğunu anlarsınız. Bakın envanterde de bakabilirsiniz zaten. N P T yazıyor şurada. Eğer arkadaşlar bir rehber istiyorsanız, çek, çekmemi istediğiniz video varsa yorumlara yazmanız beni çok mutlu eder. Abone olmanıza gerek yok. Kanallar, diğer kanallar gibi abone olmayı unutmayın demeyeceğim. Ya eğer şey yaptıysanız, e, benim, e, anlattığım rap, bu ne ya? Benim anlattığım rehberden bir şey anladıysanız, hayır çık kardeşim. Bakın oraya doldurduğumuzda geliyor. Benim anlattığım rehberden bir şey anladıysanız, yani öğrendiyseniz bir şeyler, bir yorum atmanız yeterli. Sağ ol falan öyle gibi şeyler.
Yani o beni sevindirir yani. Benzin içinde geçelim. Benzin içinde bu benzin tankları iş görüyor. Benzin tanklarından bulmasını sınırsız. Oyunda belki buna sınır falan getirebilirler, bilmiyorum. Eğer benzin tankıyla buna sol, sol tık yaparsanız bunun içinden benzini e, alır ve arabanıza doldurabilirsiniz. Aynı şekilde dolu arabalardan, dolu ara, benzin dolu arabalardan da benzin çekebilirsiniz oyuna yeni gelen update ile. E, ya da bu benzin tankı bir de nerelerde bulunuyor derseniz bu farmda bulunuyor. Şu, şu ilerideki farmda değil. Bu farmda. Bir de abi, arkadaşlar bir an kapatmam gerekti. Kusura bakmayın. Yani durdurmam gerekti. En son galiba bunlarda bulunduğunu açıklamıştık. Albert, Alberto'nun ilerisinde bildiğiniz üzere e, Military Base var. Military Base'de var. Sonradan da Airport'ta Airport'ta var. Ya kardeşim arama. Airport'ta var. Ee, ve <clears throat> bu bu e, bu dağın arkasında. Bu dağın arkasında. Ya ismini yazarım. İsmini yazarım. Benden bu kadar. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Umarım bir faydam dokunmuştur. Dokunmuştur. Esen kalın.